Sevgili izleyiciler, yerel seçimler dolayısıyla imamların izinlerin kaldırıldığını söyleyen Türk Diyanet Vakıf Sen DENİZLİ Şube Başkanı Ahmet Oktan bu yasağa bir türlü anlam veremediklerini belirtti.
Türk Diyanet Vakıf Sen DENİZLİ Şube Başkanı Ahmet Oktan, seçim dönemlerinde 3 ay süresince imamların izinlerinin kaldırıldığını söyledi. İmamlar tehlikeli mi de bu yasaklar konuyor anlamıyorum diyen Oktan, bu soruna kısa zaman içinde çözüm bulunmasını istedi.
Ben bütün siyasi partilere başarılar diliyorum bu hususta. Hepsi bu vatan için, bu Denizli'miz için, millet için hizmet etmek için gayret ediyorlar. Kazanan kim kazanırsa hayırlısıyla kazansın. Burada da dikkat etmek lazım. Bir yaramızda bu. Seçim zamanı geldiği zaman nedenini anlamadığımız şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımız bir genelge gönderiyor. İmamlar 3 ay izin yasaktır. Ya imam neye sen seçimde? İmam aday değil, siyasetçi değil, şu değil, bu değil. Talimat gidiyorsun daireye, çok acil işin oluyor. İşte izinler kapalı. Ya seçimi ben girmeyeceğim, seçilen ben değilim. Ha, seçen tamam, bir oyumuz vardır arkadaşlarımızın, giderler. Verirler istedikleri siyasi partiye, kimi uygun görüyorlarsa onda kimseye zaten kim müdahale etmek olmaz. Demokrasi var çünkü herkes istediği siyasi partiye gider oyunu verir. Ama bu yasaklamayı anlamıyorum. Diğer dairelerde böyle bir şey yok. Kamu kurumuyuz, biz de devletin memuruyuz, 657'ye tabiiz. Yani her sene, her seçim öncesi bu bir hengamı yaşıyoruz. İşte mahkeme ver bakalım, yürütmeye durdurma al bakalım. Yani seçim olsun, demokrasi var zaten, olması lazım. Niye imamı engelliyorsun? Yani siyaset yapan imam zaten yapamaz yani. Çünkü siyaset devlet, bütün devlet memurluğu yasaktır yani. Şimdi sen imamdan niye alınıp gocunuyorsun diye yasak getiriyorsun, onu anlamıyorum. Ben onu çözmüş değilim. Herkes camisinde, çünkü bizim camilerimize bütün siyasi partilerden cemaatimiz gelir. Kim olursa olsun biz onlara dini manada hizmet etmek durumundayız. Camide kesinlikle biz hiçbir arkadaşımız siyaset yapmaz. Yapması da şık olmaz. Ayıp olur zaten. Yani bizim görevimiz din anlatmaksa biz onu anlatırız. Siyasiler siyasetini anlatırlar, hizmetlerini anlatırlar. Ama biz niye yasak konuluyoruz? Diğer memurlar siyaset yapmıyordu. İmamlar tehlikeli mi? Ben onu çözmüş değilim. Yani imam tehlikeli adam. Yıllardan beri bu var. İşte imamlar şöyle, imamlar böyle. Biz bundan çok gocunuyoruz, alınıyoruz yani. Çünkü biz bu cemiyetin içerisinde yaşayan bir bireysek, insanlara hizmet verme durumunda bir kamu memuru isek, bütün memurlar yasak yoksa bizde olmamalı. Bütün memurlar yasak varsa bizde yasak olsun. Ama gerekçesi söylensin yani. İmam neden yani seçim zamanında imamlar yasak? İzin yasak. Ben bunu çözmüş değilim. Hala şüpheli mi görünüyoruz biz? Yani koskoca camiler bize emanet ediliyor. Yani bütün dediğim gibi dünyanın her yerinde hizmet eden bir kurum. Yani seçim zamanı geldiği zaman böyle bir daralma, ben bunu çözmüş değilim. Bunun kaldırılması lazım. Bu bize güvenmemedir.
Arkamızda bizim yüzlerce binlerce cemaat var. Bunu güveniyor insanlar ama bu seçim zamanı geldi. Aman hani hata düşecek çocuk gibiyiz yani. Düşüverirsin oğlum kızım derler ya. Bizim konumuzda o durumda tedirgin duruyoruz yani, yoksa kimseyle problemimiz yok. Dediğim gibi bu seçimin de memleketimize hayırlar getirmesini, güzel hizmet yapacak hangi siyasi partiden olursa olsun vatan için, millet için, Denizli'miz için, mahalleler için nerede seçim gireceklerse ben hepsini başarılar diliyorum. İyi hizmetler, hayırlı hizmetler yapmalarını diliyorum.